Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber otelden kaçış oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Şunun sesini bir kısalım. Yoksa sesim duyulmuyor ondan sonra arkadaşlar. Ee, işte ben bir hobi buldum. Yani bazı zaman hobi çekiyorum. Bazı zaman e, Adopt Me'yi çekiyorum yani Adopt Me. Mesela dün çekmiştim arkadaşlar. Bugün yine bir video sizinle beraber arkadaşlar. Hep yatakta çekiyorum çünkü neden arkadaşlar, ses geliyor. Orada konuşuyorlar yanında. Annem ve Sevim. Yani abla. Hafızalar böyle videolar için like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyorum bana? Samangey has dome mad under gay out of the hotel. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Gözüm geldi. Ah atladım. Arkadaşlar hemen başlayalım. Ana arkadaşlar nasıl bir şanssızlık? Hayır ya. Ha. Arkadaşlar konuşma alayım. Burada mı? Yok. Şöyle gidiyoruz herhalde. Evet arkadaşlar. Anam anam. Hmm, buraya gitti şimdi alevler. Hadi bak. Ben daha önce bunu oynadım hatırlamıyorum diye koydum. Ben de buldum yani oynayayım dedim arkadaşlar. Siz oynamışsınızdır. Ben bilmiyorum ama. Yani oyunu. Siz biliyorsunuz.
Sen niye öksürüyorsun? Gıcık mı yaptı sana?
Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Oh. Arkadaşlar ama düştüm. Arkadaşlar aaa, düştüm. Fena gittim. Aynen. Değil mi arkadaşlar? Ama adam ta oradan başladı. Çünkü neden? Geçemedi hızlı. Arkadaşlar aman aman aman. Arkadaşlar bağırarak konuşuyorum çünkü neden video sesim çıkmıyor. Ben baktım videolarıma. Ama çıkıyorsa bu videoda ses hep çıkıyor inşallah. İnşallah tabii ki. Arkadaşlar Oyun Kralı diye bir Efe kanalı var. Yani benim ismim. Kanalın ismi. Anam. Ee, ona bana abone olup bildirimleri atın. Ben aslında ikizime benziyor. Benziyor da niye benim kafamı sıkışıyor gibi değil. Ay düşmedim arkadaşlar. Ama onunla abone olmayı unutmayın. Yani güzel videoları var onun da. İzlemeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Roblox videoları çok güzel. Ben izlemiştim de düştüm yine.
Sonra en iyisi benim serverda yani. En uzağa gitmiş olan. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben niye atlayamıyorum? Nedense. Tekrar diyorum, ona abone olup bildirimleri atın. Arkadaşlar atmazsınız. Siz kanala atarsınız, ben de size bildirim atmam ben ona göre. Onu atın. Benim ikizim o. Aa! Arkadaşlar iki saatte burada ölüyorum ya. Değil mi? Aa! Arkadaşlar şeytan benle oynuyor. Yeminle ya. Aa, şeytan oynama artık. Değil mi arkadaşlar, oynamasın yani. Şeytan sen başkalarıyla da oyna. Bak. Arkadaşlar ben onu atlayamıyorum ama ya. Gerçekten atlayamıyorum. Atlanmıyor çünkü. Aa, selam. Arkadaşlar ben malım. Vallahi. Hayır. Ölmem ki. Arkadaşlar burada atlamamız lazım. He. Atladı. Şöyle atladı adam. Bismillah. Şöyle arkadaşlar. Bum. Şöyle. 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 He. Arkadaşlar bu boşluk. Aldım ama o parayı. Ah! O aldım ama düştüm. <laughs> Oha. Nasıl bir düşme? Arkadaşlar. Şunu almamışım. Alıyorum. Ben aslında parkur prosuyum da. Aa, sona geldik. Hadi bakalım. Ana ben nasıl öldüm? Arkadaşlar nasıl öldüm ben? Onu merak ediyorum. Vallahi ya of ya. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Nasıl öldüysem artık arkadaşlar. Uuu nasılım ben be? Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle düşerseniz ölürsünüz herhalde. Deneyeyim arkadaşlar. Denedim hadi. Vallahi bu nasıl bir ölme bu? Ana arkadaşlar nasıl gitti? Şimdi içinde de var. Kaç param oldu? otuz bir, otuz iki oldu şimdi. Şunu şunu bir çekelim arkadaşlar. Ama çıkamıyoruz ha. Ha çıktım. Bakın şunu aldım arkadaşlar. Bunları aldım. Bakın. Size balkona gideyim arkadaşlar. Sizin için gidiyorum. Hak, hakkınızı helal edin. Oha arkadaşlar. Şuna bak. Yine mi yaptım ben şimdi? Yok yok. Yapmam ben. Arkadaşlar ben yapmam. Senin için atladım burada. Yoksa atlamam ben mal gibi. Aa, çıkamıyorum da. Sadece düşmek zorundayım. Aa.
Arkadaşlar bayağı bir sandığım var benim. Yeşil bir de sandığım var ama en sevdiğim o kızın mor karakter olduğu için gökkuşağlı kıyafetli. O yüzden ben bunları takıyorum. Yani yardımcı bir gökkuşağı. Bir de onun içinde pembelik de var. Pembe kaskımı da aldım. Aslında kask değil arkadaşlar. Ah su indi. Evet arkadaşlar indi. Oo! Arkadaşlar ne oldu şimdi? Anlamadım ki de. O yüzden. Allah Allah. Ay. Dengemi kaybettim. Arkadaşlar. Hemen. Aa, şimdi kolum sıkıştı. Arkadaşlar şöyle atlayacağız değil mi? Hmm, ben atlayamamıştım daha demin. Bu bana bir şey diyor. Ama anlamıyorum. Arkadaşlar. Vallahi sesli konuşmaya çalışıyorum. Bazı zaman bağırıyorum çünkü neden? Videoda sesim gelmiyor. Yine bağırdım. Ananı senin. Ananı. Alamadım parayı çünkü neden sallıyorum. Ay ya arkadaşlar ya. Parayı atmak için. Bir. Uy. Arkadaşlar nasıldım be? Ben. Bum. Bum. Hadi bakalım. İki. Üç. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben... Ya! Olamaz. Olamaz. Video sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Biraz hızlı başladık. Şöyle arkadaşlar. Bir sene kadar oynayacağım ben. Zaten şöyle arkadaşlar. Bir adam buradan atlayamaz çünkü dengesini kaybedebilir. Biz Roblox yani deli oyundayız. Gördünüz mü arkadaşlar ne oldu? İşte Roblox oynarsan böyle olur. Bağırmaya çalışıyorum. Yine diyorum ama sesim gelsin yani, yanlış anlamayın. E, Roblox oynarsan çok iyi olur. Nah olur. <laughs> Bum bum bum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
üç. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, isim gitti benim. Ya adam böyle yapama. Aa! Yavru kuş gibiyim. Tik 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 tik. Aa bak bir tane daha adam var burada. Önünde bindim ve humus. O nereye geldik arkadaşlar? Adam burada kalmış. Kalırlar. Çünkü zor arkadaşlar. Değil mi? Ya arkadaşlar bıktım. Bıktım bıktım. Anam. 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 Oy. Tamam arkadaşlar. Şunu alayım arkadaşlar. Unutmayacağım tabii. elli iki tane oldu. Ama bu ne? Bu ne ya? Arkadaşlar bu benimle mi dalga geçiyor? Oğlum şimdi ağzımı bunu kırayım ha. Ha kimle dalga geçiyorsun? Duvar. Yok yayım sana duvar. Arka parayı alamadım. Bu ne lan? Lan böyle parkur mu olur? Otelin içine resmen cehennem abi bu. Otel de değil. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bu neymiş? Asansör mü bu? Boşluk değildi inşallah. Anneannemin evine gittim, hatırlar mısın? Lütfen. Heh. Bir yeni kat olsun. Oradan çünkü çıktım. Aksi isteyim şu anda ben. Devam de düşünebilirsiniz. <laughs> Kuzenim geldi oyuna. H G yazayım bari. Bir dakika. H G Elif. H G Elif. Hadi bakalım arkadaşlar. H G de dedik ama oyundan çıktı adam. <laughs> Arkadaşlar. Şu an asansöre düştü. Baba. Yani anneannemin evine gidemedim. Olamaz. Anneannem benden para bekliyordu. Ana. Ana anneannem benden para bekliyordu. Bir de ölmemi bekliyordu. <laughs> Ölmemi mi? Ya ben malım yemin ederim arkadaşlar ya. Birazdan yüzümü gösterdim. Şunu yollayayım bu. Arkadaşlar ben niye düşüp duruyorum? Yeter ama artık değil mi? Yani bir zahmet. Arkadaşlar. Aşağıda ben aşağıya gitmeyeyim. Şurada kıyamet kopuyor arkadaşlar. Kıyamet resmen. Kıyamet. Bu neymiş? Bir şey yok burada. Hemen arkadaşlar. Aldım. Bu ne ya? Hii. Ulan mobizen. Ay pardon mobizen diyorum. Ana arkadaşlar. Ben böyle bir YouTuber'da görmüştüm. Çok zor diğerleri.
Arkadaşlar bu çok zor. Ya! Arkadaşlar ben biliyordum zaten ama. Ya arkadaşlar geçemiyorum ama. Olmaz ki. Bu kadar yere gelmiştim geçemiyorum. Ayıp yemin edeyim ya. Değil mi arkadaşlar? Para alamam bu sefer. Yani otelbilirdi. Arkadaşlar geçiyorum. Adam sonunda düştü. Ben. Oha ama arkadaşlar. Oy atladım düştüm. Of arkadaşlar ya. Şöyle. Şöyle. Boom hadi bakalım. Ya arkadaşlar ama ya. Aman değil değil. Aha. Ne? Aha yazmışım. Nasıl sadece? Oo arkadaşlar geçeceğim hadi. O parayı alamam ben. Arkadaşlar değil mi? Alamam o parayı ve parayı. Ya arkadaşlar nasıl orada düşüyorum ben? Ama orada düşürülmüyor ki. Bakalım bir. Ana. Lan orada blok varmış. Ulan benim kafama ya arkadaşlar. Yemin edeyim ya. Of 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 arkadaşlar. Şimdi atlayamıyorum ya. Atlıyorum arkadaşlar. İnşallah geçerim. Ya! Arkadaşlar ya. Yeter ama. Checkpoint mi yoktu? Yok artık ama. O kadar da zor olamaz. Değil mi arkadaşlar? Checkpoint de yokmuş. Resmen. Arkadaşlar. Geçmeye çalışıyorum şu anda ama geçemiyorum. Geçtim. Oh. Oh be arkadaşlar. Yeminle be yağladım. Abi o. Ya arkadaşlar ama şimdi buraya geçemiyorum. Resmen. Ya arkadaşlar ama ya. Niye ya? Geçemiyorum işte. Geçemiyorum da geçemiyorum. Nah şöyle mi yoksa? Yok ya biri kafama şey mi? Yani kafama sıçacağım. Allah'ım yarabbim. Oradan atlanıyormuş ya. Arkadaşlar küfür etmedim ben şu anda ama. Ben de kafamı küfür ettim. Size değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi atlayamıyorum ki. Benim kafam yok ya, benim kafam beyni yok galiba. Vallahi yok arkadaşlar, benim kafamın beyni çıkmış. Oradan atladım. Ya. Of arkadaşlar, of.
Efe.
Arkadaşlar git. Oh kötü oldu. Sonra oldu. Anam. Ha anam. Bu. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Vallahi. Hemen arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu. Hadi oldu be arkadaşlar, oldu. Hadi bakalım. Bye sana nay. Ben gittim bile. Hadi bakalım burasını hadi beni arkadaşlar. Hangi kapı? Doğru. Bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu. Aa, buradan geçiliyormuş. Ben şeyden sandım arkadaşlar. Vallahi benim kafama. Ah, ay son. Vallahi son geldi. Hay arkadaşlar ya. Of of. Şöyle. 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 Oha. Bum. Gaza geçirdiniz beni lan. Beni gaza geçirdiler arkadaşlar bu sefer ama. Gel lan buraya. Beni gaza geçirdiniz bu sefer. Sizin ağzını burnunu kıydım. Gelin buraya.
Alerjiktir alerjik.
Hadi bakalım hadi. Hadi kim daha büyük? Hadi gelin. Aha sona geldik arkadaşlar. Hemen şuradan gittim arkadaşlar. Aldım onu. Hemen arkadaşlar. Bunu bastım ve gidiyorum. Bekleyin lan beni. Oo, oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi bu. Uf. Şuna hepsi on lira arkadaşlar. Alevliyorsun. on lira hepsi. Ha. Arkadaşlar hemen checkpoint'imi alayım. Hepsinden al arkadaşlar. Hmm, param yetmedi. Söyleyin ama. Bu neymiş? Tas yer. Ne tas oluyor?
Hayır, bu şekil yapıyorum kızım.
Aa, gökkuşağı. Bu da güzel. Bu ne arkadaşlar? Oo, çok iyi ama bu. Neymiş? Ha, alevli olan. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sesim yapsam. Yoksa.
Arkadaşlar popomdan mı gökkuşağı çıkartıyorum. Ghost oldum. Oo arkadaşlar efsaneyim ben.
Yapıyorum ki her günü sen seversin diye.
Ana düştü. Arkadaşlar düştü. Bu video kısa oldu ama. Alabildiğim bunlar. Hepsini aldım ki bunları da bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like abanmayı unutmayın. Görüşürüz.